Merhaba, ben Gülsüm. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün size dolap içi düzenimizi çekeceğiz arkadaşlar. Birkaç arkadaş yazdı bize çekebilir misiniz diye. Tabii ki de belirli yerlerini gösterebiliriz size. O zaman ilk önce size dolapların içlerini gösterelim. Ardından detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet, ilk olarak size dolabı nereden aldığımızı söyleyeyim. Ev turunu izlemeyenler için tekrardan buradan yanıtlamış olayım. Biz dolabımızı Ikea'dan aldık arkadaşlar. Çizdirdik daha doğrusu. Kendi zevkimize göre tasarladık. Cevdet kendi bölümünü kendi çizdi. Ben ise kendi bölümümü kendim çizdim. Bizim için çok pratik oldu. İstediğimiz şekilde kıyafetlerimizi düzenleyebilmek için hep bölmeler yaptık. İyi oldu yani. O zaman direkt Cevdet'in bölümüyle başlayalım.
Evet arkadaşlar, benim bölümüm buradan buraya kadar. Gülsüm Hanım'ınki de buradan buraya kadar. Şuraya bakın.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, Cevdet'in dolabını açıyorum şimdi. Hemen ilk bölümden başlayalım. Yukarıda bizim nevresimlerimiz var. En üstte nevresimleri koydum. Evet, sonra ise burada böyle Cevdet'in gömlekleri var. Renkten renge. Bunun sebebi ise ben bir zamanlar Zara'da çalıştım arkadaşlar. 2 sene boyunca. Orada bütün kıyafetleri en açık renkten koyuya doğru dizmemiz lazımdı. O zamandan beri bana bir takıntı oldu bu. Hep öyle yapıyorum yani, kaldı öyle bende. Aynı şekilde Cevdet'in dolabında da öyle renk geçidi yaptık. Ve hemen burada ise böyle bir aksesuar bölümü yaptık. Bu bölüm de bence çok pratik oldu. Kemerlerini koyabiliyor, saatlerini koyabiliyor, parfümünü falan koyuyor buraya. Yani baya bir kullanışlı bir bölme oldu burası. Hemen onun altında ise böyle tişörtlerini koydum arkadaşlar.
Evet, bu katlama yöntemi bazıları için tuhaf gelebilir. Çünkü bilinen IKEA dolaplarında klasik bir katlama yöntemi var. Ama ben onu pek kullanışlı bulmuyorum. Sanki bütün tişörtler almıyormuş gibi, yer kaplıyormuş gibi hissediyorum. Benim için en pratik katlama yöntemi bu. Ama birazdan size katlama yöntemimi de göstereceğim nasıl yaptığımı. Aynı şekilde dediğim gibi Cevdet'in dolabında da o teknikten yaptım. Böyle. Ve hemen altında da Cevdet'in kazakları var. Bu şekilde böyle fermuarlı ceketleri var ve bu kısımda da kazakları var. Yine katlama şekli aynı sistem. Buradan da hemen altında ise böyle kot pantolonları var arkadaşlar. Buraya böyle kısa pantolonlarını koyduk. Burada da normal kot pantolonları, burada ise eşofmanları var. Aynen. Onun altına girmeye gerek yok. Pek detaya gerek yok. Evet. Cevdet'in dolabı bitti. Bu şekildeydi. Devam edelim hemen. Evet, hemen onun yanındaki dolaba geçelim. Burada ise biz raf yaptırmak istedik. Ama ilk önce aşağıdan başlayayım. Burada Cevdet böyle kumaş pantolonlarını koydu. Takım elbiselerini vesaire olan pantolonlarını böyle bir sistem uyguladık buraya. Bu şekilde daha pratik oldu. Onun altında ise hemen böyle bir kutu var. O bizim evraklarımızın olduğu bir kutu. Burada ise benim kot pantolonlarım var arkadaşlar. Onun arkasında ise yerim pek olmadığı için artık <laughs> kıyafetlerden dolayı diyeyim artık size. Arkaya böyle yazmalarımı koydum. Derin olduğu için zaten dolap sıkıntı olmadı o konuda. Burada da benim böyle kazaklarım var kışlık. Hemen onun arkasında ise tekrardan bu kazakların arkasında böyle patiklerimi koydum. Evet, bu şekilde patikler var arkada. Yani dediğim gibi derin olması o bakımdan çok kullanışlı oldu. Evet, hemen üstte de böyle yastıklar var. Burası da böyle bitmiş oldu. Evet, şimdi ise diğer bölmeye geçelim. Burası da böyle arkadaşlar. Üstte bizim battaniyemiz var. Onu oraya koydum. Ve burada da benim böyle kısa ceketlerim ve kısa gömleklerim var. Eteklerle giydiğim. Bu şekilde düzenleyebildim. Burası böyle. Bu da böyle bir şal askılığı. Bunu ben internetten sipariş vermiştim. Bayağı oluyor ama sanırım 2 sene falan oluyor. Eğer bulabilirsem Instagram adresini şimdi buraya bir yere sizin için linklerim merak edenler için. Çok kullanışlı. Ütülediğim şalları mesela buraya asıyorum. Tekrardan kullanabiliyorum. Katladığınız zaman hepiniz biliyorsunuz. Yani ütü izi oluyor.
Katlama izi oluyor pardon. O yüzden tekrardan ütülemek zorunda kalıyorsun. O yüzden bence bu sistem çok pratik benim için. Yani pratik olması çok güzel. Evet, burası böyle. Hemen onun altında ben de Cevdet'in gibi bir bölme yaptırdım. Burası ise böyle yine kemerlerimin, gözlüklerimin olduğu bir bölüm. Burada böyle elbiselerin kemerleri var. Bu şekilde. Burada kemer bölümüm yani benim. Kemer ve gözlük bölümüm. Evet, burayı da kapatalım. Evet, buraya da böyle şallarımı koydum arkadaşlar ben. Bu şekilde bir düzen yapmaya çalıştım. Yine renkten renge bir geçiş yapmaya sağladım. Burada bonelerim var. Burada genellikle kışlık örtündüğüm şallarım var. Ve burada ise böyle şifon şallarım var. Burası da böyle. Onun altında ise onlara pek detaya gerek yok. Orada benim pijamalarım vesaire var ama onları çekmeyeceğim tabii ki de. Burası da böyle bitmiş oldu. Evet, gelelim son dolabımıza. Orada da benim uzun elbiselerim ve çantalarım var arkadaşlar. Hemen başlayalım. Böyle. Normalde bu üst tarafta bir tane daha raf vardı ama biz o rafı kaldırdık. Çünkü elbiseler aşağıya değiyordu. O zaman böyle ütü gerektiriyordu tekrardan. Bu şekilde daha iyi oldu. O rafı kaldırdık. Hem alta ben böyle çantalarımı koyabildim. Daha kullanışlı oldu. Burada böyle çantalarımı koydum. Burada ise böyle uzun elbiselerim. Sırf uzun elbiselerim yok. O yüzden renk geçişi biraz karışık. Onun sebebi ise şöyle. Elbiselerim açık renkten koyu renge gidiyor. Fakat sonra tekrardan beyaz başlamasının sebebi burada toniklerim olduğu için arkadaşlar. Uzun tuniklerim bu dolaba kısa geldiği için, uzun geldiği için bu kısma koydum. Ve aynı şekilde pantolonlarım var ve eteklerim var. Başlayabilirim aslında. Birkaç elbise gösterebilirim sizin için. Mesela bu elbisemi ben bizim istememizde giymiştim arkadaşlar. Böyle beyaz dantelli bir elbise. Bunun böyle hasır model bir kemeri de var. Bunu ben nereden almıştım? İnternetten sipariş vermiştim sanırım. Modanisa'ydı. Ama pek emin değilim. Bayağı oluyor çünkü. Bu yani istemede giydiğim bir elbiseydi. Bu elbiselerimi satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bayağı giymediğim elbise var. Giyinmediğimin sebebi ise şu. Kilo aldım. <laughs> Elbiselerin hepsi 34 beden. Ben bir zamanlar 34 bedendim ama şimdi maalesef 38 bedenim.
Elbisenin, yani şuradan size göstereyim. %90'ı 34 beden. Hiçbirine girmiyorum. Boşu boşuna dolapta duruyor. En iyisi satayım, vereyim birilerine, daha iyi olur. Ben de öylelikle yerim boşalır, yenilerini alırım. Şimdilik böyle idare ediyorum. Durduruyorum da ama ileride bunları satışa sunacağım. Evet, başka bir elbisem ise. Dediğim gibi hepsi 34 beden olduğu için gösterdiklerim şu an böyle şey olacak size. Giymediklerim olmuş olacak yani. Mesela bu. Buna şimdi asla girmem. Bunu mesela kesinlikle, yani bir kez bile giymedim arkadaşlar bunu. Keşke zamanında giyseydim ama giymedim. Şimdi ise giyemediğim için çok üzülüyorum. <laughs> Mesela sunacağım bir elbise, yani satacağım bir elbise olacak. Yepyeni, hiç giyinilmemiş bir elbise. Böyle. Bu da böyle tam kışlık gibi ama yazlık da değil, kışlık da değil. Tam böyle geçiş elbiseleri olur ya, o mevsimlik bir elbise. Üstüne ceket giymeden güzel oluyor. Sonbaharda falan böyle kahverengi bir kemer takıyorum. Bu da çok güzel bir elbise. Bunu ben 10. yanından Asmina Butik'ten almıştım ama o butik artık yok sanırım. Ben gittiğimde orası kapalıydı komple. Kapandı yani sanırım. Oradan almıştım. Böyle bir tuniğim var arkadaşlar. Bunu da böyle keten pantolonla kombinliyorum. Bu şekilde. Yetişemediğim için <laughs> altıma böyle bir kova koydum arkadaşlar. <laughs> Tamam, orayı çekme, detaya gerek yok. Evet. Devam edelim. Size şimdi tekrardan böyle bir tunik göstereceğim. Böyle bir tuniğim var şimdi ise. Bu şekilde. Keten yine bu. Bunun altına da yine bir bej pantolon giyiniyorum. Sonra böyle bir çizgili spor gömleğim var. Gömlek tunik. Bunu da böyle kot bol paça pantolonlarla kombinliyorum. Ve böyle mavi bir şal takıyorum bunun üstüne. Bu da böyle bir elbise. Bunu da yine böyle kemerle kombinliyorum. Kışlık bir böyle sim detayları var bu elbisenin. Botlarla çok güzel oluyor. Bu da böyle bir jile arkadaşlar. Bunun içine böyle beyaz gömlek giyiniyorum ve sonra tekrar böyle kemer takıyorum. Çok kullanışlı bu da. Bu elbisemi atmaya kıyamıyorum arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Cevdet'in yüzünden. Cevdet bunu Maldivler'de <laughs> elbisenin arkasını mahvetti. Ama o kadar sevdiğim bir elbiseydi ki hala atmaya kıyamıyorum. Bakın bu şekilde arkası mahvoldu. Çıkmıyor hiçbir şekilde.
Benim suçum ne bu olayda? Bisiklet sürerken eşeğin arasına girdi. Bana suç atıyor.
Hayır, senin suçun.
Kim dedi bisiklet sür diye?
Senin suçun.
Böyle bir beyaz eteğim var. Bunu da böyle bir gömlek giyiniyorum. Evet, sürekli askıdan as çıkar olmadı arkadaşlar. Ben de böyle birkaç parça böyle astım. Şimdi size nasıl kombinlediğimi de göstereyim. Bu gömleğimi, yani bluzumu ben mesela genellikle bu etekle giymesini çok seviyorum. Altına da böyle bot giyiniyorum. Bu şekilde kombinliyorum. Böyle siyah botlarla çok güzel oluyor. Kemer de takıyorum bazen. Ama bazen böyle beyaza yakın da bir gömlek giyiniyorum. Daha sportif oluyor o zaman. Bu gömleğimi ise bu etekle kombinliyorum. Böyle. Bu şekilde. Böyle. Bunu Türkiye'den almıştım. Bir pazardan, İstanbul'dandı. Etek de Modanisa'dandı. Bu eteğim de Türkiye'dendi. Hatta Tuğba mağazasından da aynen. Böyle turuncu bir etek. Yine aynı şekilde krem bir gömlek giyiniyorum üstüne. Krem renklerde. Bu da böyle bir gömlek. Yani tunik daha doğrusu. Zara'dan almıştım bunu da. Altına da böyle bir beyaz bol paça pantolonla kombinliyorum. Bu pantolon da yine Türkiye'den bir pazardandı. Bu elbisem de böyle bu şekilde. De böyle çiçekli bir elbise. Bu elbise de böyle çiçekli pembe bir elbise. Modanisa'dan almıştım. Evet, şimdi size katlama tekniğimi göstereceğim arkadaşlar. Aslında çok basit. Tişörtler alsın diyor dolaba. Böyle bu şekilde yapıyorum. Burası tabii kırışmasın diye sonra ise böyle yapıyorum. Sonra bu şekilde yapıyorum. Ama böyle bu şekilde yapınca, tekrardan böyle yapınca burası kalın oluyor. O yüzden sığmıyor dolaba. O yüzden benim yaptığım yöntem yine böyle bu şekilde buralarını düzeltiyorum. Sonra ise sadece yarısına kadar getiriyorum bunu. Böyle yapınca doğal olarak burası daha ince oluyor. Bu şekilde bir katlama yöntemim var. Pantolonlarda ise yani bunda pek bir zorluk yok. Bu şekilde böyle içten katlıyorum. Sonra ise bunu ortasına kadar getiriyorum. Böyle. Ve ardından buradan ortadan yine katlıyorum. Bu şekilde pantolon katlama yöntemim de böyle. Evet, bizim dolap içi düzenimiz böyleydi. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.